Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LABUBU kutu açılımı yapıyoruz. Hadi hemen açalım. Çöpleri sonra çöpe atacağız tabii ki de. Arkadaşlar Secret çıkmasını çok istiyorum. Arkadaşlar şimdi makas aldık. Aa. Aa. Ya. Arkadaşlar çıktı. Kafası dönebiliyor biraz. Arkadaşlar çok güzel. Kim çıkmış? Hop. Hop çıkmış arkadaşlar. Hop bir hop hop hop. Arkadaşlar bu çıkmış. La bu bu. La bu la bu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atan 10 kişiye bizden Feastables hediye.